Yayın konuğumuz olacak yayınımızın bu bölümünde salgınla birlikte dünyada yaşanan, sıkıntı yaşanan sektörlerden biri elbette turizm. Aşılama çalışmaları bir yandan devam ediyor. Ülkeler tedbirlerle birlikte turizm sezonunu canlandırmaya çalışıyorlar. Ekonominin en büyük paya sahip olan dilimlerinden biri turizm sektörü elbette. Ve bu yeni alınan tedbirlerle beraber, aşılamanın da artmasıyla beraber sektörde bir canlanma söz konusu oldu. Türkiye'de de bu yılki turizm hedefleri, ekonomiye etkisi ne olacak, bunu konuşacağız. Yayın konuğumuz Kaan Kavaloğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Nihan Hanım. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkürler. Şimdi biz ülkelerin aldığı tedbirleri de izleyicilerimize aktardık. Genel olarak bu tedbirlerin ayrıntısını da paylaştık. Ülkemiz içerisinde de tedbirler var. Ülke listeleri açıklandı. Pek çok ülkeden gelen ziyaretçilere PCR testi yapılacak. Bu zorunlu kılınıyor. Şimdi ekonomiye katkısı ne olacak? Bu yılki turizm sezonunun canlanmasıyla beraber nasıl beklentiler içerisindesiniz?
Şimdi bildiğiniz gibi 2019 yılında turizm verileri açısından bir rekor kırmıştık. Yaklaşık 52 milyon kişi 34,5 milyar dolar bir gelirle tarihimizin en önemli yılıydı. 2020 yılı pandemi yılında ise bu rakam 16 milyon turist ve 12 milyar dolarlık bir gelire tekabül etti. %65'lik bir kayıp oldu. Tabii tüm dünyada %80'e yakın bir kayıp olmasına rağmen bizde %65 kayıp olmasının ana sebebi bizim bazı işleri doğru yapmamızdı. Dolayısıyla gelen turistleri çok sağlıklı bir şekilde ağırladık ve ülkelerine sağlıklı bir şekilde göndermeyi becerdik. Bunda da özellikle güvenli turizm sertifikası programı çok etkili oldu. Bu anlamda tüm dünyaya örnek bir program teşkil etti. 2021 yılına başladığımızda 2021 yılı verilerinin 2020'ye göre çok daha iyi olacağını biliyorduk, bekliyorduk. Fakat Nisan-Mayıs ayında açıkçası kapanmanın da ana sebebi bildiğiniz gibi buydu. Bir parça rakamlarda yükselme olunca turizm bundan çok ciddi anlamda etkilendi. Nisan-Mayıs'ı kaybetmemize rağmen ben geçen seneki rakamları ikiye katlayacağımızı düşünüyorum. Açıkçası yaklaşık 25 milyar dolarlık bir gelire tekabül ediyor bu ve büyük bir ihtimalle de 26-27 milyon insan yine tatil için Türkiye'yi tercih edecek. Bugün biliyorsunuz Sayın İbrahim Kalın'la Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Ersoy Moskova'ya gittiler paydaşlarıyla bu konuyu görüşmek için. Rusya bizim açımızdan neden çok önemli? 2019 yılında Türkiye'ye gelen 6 milyon Rus turistin 5 milyonu Antalya'ya geliyordu. Bu gelen 5 milyon Rus turistin de ortalama konaklama süresi 9 gün. Çok değerli bir geceleme sayısına sahip Rusya. Bizim işimizin %90'ının Avrupa Birliği üyesi ülkeler, İngiltere ve Rusya olduğunu, BDT ülkeleri olduğunu düşünürseniz şu durumda Avrupa Birliği'nin kendi içinde bir turizm hareketi yaratma için bir çaba içerisinde olduğunu fark ediyoruz, görüyoruz. Almış oldukları tedbirleri bu konuda kendi iç turizm hareketine döndüreceklerini görüyoruz.
Portekiz, İtalya, İspanya, Yunanistan keza bu şekilde hareket ediyor. Bizim için Rusya ve bu ziyaret çok önemli hale geldi. Şayet 1 Haziran itibariyle Rusya uçuşlara başlayabilirse, özellikle Rusya'dan çok büyük bir yoğunluk alan Antalya bu anlamda çok rahatlayacak ve resort bölgeler turizmi tam anlamıyla sezon olarak başlatabilecek diye düşünüyorum. Yoksa Nisan-Mayıs ayları turizmci açısından tam bir kayıp hikaye oldu. Turizm sektörünün başlangıcı Haziran'a kaydı diyebiliriz.
Hı hı.
Şöyle bir veri söyleyeyim size. Temmuz-Ağustos ayları bizim için gelirimizin ve karlılığımızın en yüksek olduğu aylardır. Bu ayları turizmci kaçırmak istemez. Rusya'nın Haziran ayı itibariyle başlaması bu anlamda bizim için çok önemli.
Hı hı. Şimdi ülke olarak alınan tedbirler var. Yurda girecek olan turistlerle ilgili olarak tedbirler var. Şimdi hem yurt dışından gelecek olan turistlerle ilgili olarak hem de yerli turistlerle ilgili olarak turizm sektörünün alacağı önlemler de oldukça önemli. Bu kapsamda neler söylersiniz?
Şimdi biraz önce siz tüm dünya ülkelerini turistik açıdan bize gezdirdiniz. Çok güzel bir haberdi. Tebrik ediyorum sizi. Orada alınan tedbirlerin tamamını aldığımızı gördüm.
Teşekkür ederiz.
Ben o anlamda çok müsterihim. Çok mutluyum bu konuda. Özellikle güvenli turizm sertifikası programıyla da oteller çok ciddi bir adımda öne geçtiler turizm sektörü adına. İngiltere açılabilirse ilk önce bize açılacak. Almanya ile İngiltere arasındaki ilişkiyi siz de gördünüz. Bir parça muhakkak siyaset vardır ama sağlık anlamında Almanya kapılarını tamamen İngiltere'ye kapattı. Biz İngiltere ile ciddi anlamda bir turizm ilişkisi içerisindeyiz. Ben Avrupa'dan ilk önce İngiltere'nin Türkiye'ye başlayabileceğini, özellikle Antalya'ya başlayabileceğini düşünüyorum. Ama bunun için de en yakın başlama tarihinin Temmuz ayı olduğunu düşünüyorum. Almanya'dan Temmuz ayından önce bir hareket beklemiyorum. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda biz aşılanma, turizm sektörünün aşılanması da hani bir ülke verdiniz %90'ı aşılanmış turizm çalışanlarının. Daha Mısır, bizim o kadar çok gerimizdeki bazı ülkeler daha yeni aşılanmayı programlarına alıyorlar. Halbuki biz turizm çalışanlarının aşılanmasını çok hızlı bir şekilde gerçekleştirdik. Bu anlamda dünyaya örnek olduk diyebiliriz. Fakat bizdeki vaka sayılarının özellikle 5000 rakamının altına düşmesi gerekiyor. Bu anlamda da ben bunun Haziran'ın ikinci yarısı itibariyle mümkün olacağını düşünüyorum. Ve turuncu bölge ve dolayısıyla sarı bölgeye geçtiğimizde turizm sezonunu tam anlamıyla açabileceğimize inanıyorum.
Hı hı. Aşılamanın turizm sektörüne etkisi ne olacaktır? Hem çalışanlar açısından hem de turistler açısından.
Siz de takdir edersiniz ki bizim hem ağırladığımız misafirlere, turistlere hem de kendi çalışanlarımıza karşı sorumluluklarımız var. Bu ülkeye karşı olan sorumluluklarımızı turizmciler olarak çok iyi biliyoruz. Bu anlamda da 2020 yılında iyi bir sınav verdik bu konuyla ilgili. Turizm hareketinden dolayı salgında bir artış yaşanmadı. Bunu bütün hani Sağlık Bakanımız da bu veriyi verdi. Aynı zamanda Bilim Kurulu da bu konuyla ilgili ciddi bir çalışma yaptı. Bu anlamda turizmden dolayı salgına ilave bir olumsuzluk yok.
Bu anlamda baktığımızda biz 2021 yılında da aynı ciddiyetle, aynı almış olduğumuz kararların devamlılığıyla birlikte bu harekete devam edeceğiz. Ve özellikle iç turizmde gurbetçilerimizin de ilave katkılarıyla birlikte turizm hareketini Haziran'ın ikinci yarısı itibariyle başlatacağız.
Şimdi yayınımıza başlarken ilk soru olarak sormuştum ekonomiye etkisi ne olacak diye, siz de yanıtladınız ama önceki senelerle, yani geçtiğimiz yılı da aslında Covid gölgesi altında geçirdik. Geçtiğimiz yazı da yine bu virüsle birlikte geçirdik. Geçtiğimiz yazla kıyaslayacak olursanız bu seneye dair öngörünüz nedir?
Biliyorsunuz geçen sene biz 12 milyar dolar bir gelir ve 15.8 milyon kişiyle tamamlamıştık. Fakat Antalya ile ilgili size bir özel veri vereceğim. Biz Mayıs'ın ikinci yarısında ancak 2020 yılındaki turist sayısına geçebildik Antalya'da. Antalya turistik sayılar anlamında çok önemli bir kenttir ve resort bölgenin ana kaynağıdır, ana lokomotifidir turizm açısından. Dolayısıyla Nisan-Mayıs aylarını kaybettiğimiz için ben ikiye katlayacağımızı düşünüyordum, %100 artacağımızı düşünüyordum. Bu biraz sekteye uğradı ama %60 artışla gerçekten 25 milyon turiste ulaşabileceğimizi ve gelirimizin de 20 milyar dolar olacağını düşünüyorum şu an için.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, değerli katkınız için Sayın Kavaloğlu.
Ben teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.